Sokak hayvanları için yemek, su, mama, su genel bir ihtiyaçtır. Her gün karşılanması gerekir. Su ihtiyacını karşılayamayacak hayvanların, uzak bölgelerdeki hayvanların her gün su kovalarıyla ya da bidonlarıyla su taşımak inanın eziyettir. Eğer bunu sisteme de dökmezseniz belli bir zamandan sonra yaşınız da ilerlediği zaman hem yorgunluklar hem de bazı sorunlarınız, sağlık sorunlarınız ortaya çıkabilir. O yüzden bu tarz şeylere bir çözüm üretmek, bir proje oluşturmak ya da ne bileyim artık adı her ne olabilirse sizin için bunu kolaylaştırabilecek herhangi bir şey oluşturduğunuzda bir sistem oluşmaya başlar. Ve bu sistemde her gün karşılamanız gerekmez. Sadece belli bir zamanlarda ya da o oluşturduğunuz şeyin biteceği güne doğru kendinizi ayarladığınızda her şey o zaman atıyorum bir hafta ya da iki haftada bir bu istasyonları, su istasyonları, mama istasyonlarını dolduraraktan hayvanların yeme ve su ihtiyaçlarını kolaylıkla karşılayabilirsiniz. Dediğim gibi geliştirmek zorundayız. Bir sistem oluşturmak zorundayız. Bunları da oluşturduğumuz vaktiyle zaten her şey artık tereyağından kıl çeker gibi mi dersiniz? Yoksa da her şey çok da kolay olur mu dersiniz? Gerisi size kalmış bir şey. Benim için artık yorucu değil. Çünkü her şey bir sisteme ait. Bir sistem var. Hayvanlar iki hafta sonra buradan artık sularını azaldığını görüyorum. Gelip tekrar dolduruyorum. İki hafta sonra oluyor ya da bir buçuk hafta sonra oluyor. Bakıyorum azalıyor. Tekrar getirip koyuyorum. Yani bunu her gün yapmak gerçekten biraz insanı çokça yoruyor. Ama biz bunu belli bir süre aralığında yaptığımız vakit inanın her şey o kadar kolaylaşıyor ki artık yapmaktan ve oluşturmaktan ya da bir şeyleri üretip bir şeyleri projeleştirmekten artık tad almaya başlıyorsunuz. Ben de bunları yapa yapa artık daha fazlasını nasıl yapabilirim diye hep bunun peşindeyim. İnşallah daha güzel projelerle, daha güzel gelişmiş şeylerle karşınıza çıkarım. Görüşmek üzere.